Ee, dişlerimizi fırçalarken suyu boşa israf etmiyoruz. Çöplerimizi geri dönüşüm kutularına atıyoruz. Çünkü bu bize ve dünyaya zarar veriyor. Ee, hayvanları koruyalım. Biz bugün o piti piti koruyalım ikliminde işte bunları öğrendik. Suyu boşa akıtmıyoruz. Çamaşırlarımızı biriktirip çamaşır makinemize öyle atıyoruz.
Nesli tükenmekte olan hayvanları korumak için neler yapabileceğimi biliyorum artık. Seyhan öğretmenime bunu bana öğrettiği için teşekkür ediyorum.
Geri dönüşüm için çöpleri ayırt etmeyi bu projeden öğrendim.
Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Suyu boşa harcama, geleceği unutma.
Suya ihtiyacımız kadar kuyu yapmalıyız. Hayvanları korumalıyız. Bu projede bunları öğrendim. Teşekkür ederim.